Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Halil Gamer TR'nin yeni bir canlı yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle canlı yayın yapıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bugün sizlerle MCSG Minecraft Survival Games oynayacağız. Yani ben buradan biraz bir şeyler anlatacağım. Neyse ben başlayayım şimdi. Şuradan biraz çıkayım, premium alayım. Evet, buradan yazayım ismimi. Ama siz görüyor musunuz görmüyor musunuz bilmiyorum da. Ben oyuna gireyim yani, server'a falan gireyim, öyle açarım yani. Yani sıkıntı yok yani daha. Bir sıkıntı yapmak yok yani, ekranı paylaşacağım yani, merak etmeyin. Öyle paylaşmayacak gibi yapmam. Ne diyeceğim ben şimdi? Canlı yayının daha çok gelmesi için like atmayı unutmayın. Şu an kameramı açardım da müsait değilim yani. Müsaitim biraz yani. Ev dağınık. Yani ev dağınık değil de. Neyse işte canım istemedi. Like atarsınız açarım hani. Like atın açayım yani. Adamı deli etmeyin. Neredeydi lan? Ha? Bu muydu lan? Yok. M, C, G. Ha, M, C, G. Girdim. Bekleyin, giriyorum. Uş. Lan! Nasıl lan? Durun lan. Daha yazı yazmadık. Daha hızlı oldu yalnız. Login. Login demişim. Lobby ya. Hayır. <laughs> Ben login. Oğlum şu lan game programı. Şu an Survival Games'e gireyim. Arkadaşlar maalesef MCSG'ye giremeyeceğim. Başka bir serverda olacağım. Ne başka bir server derken yani başka bildiğim bir serverda olacağım. Şimdi başlayalım. Ekran paylaşımı diyeyim. Tüm ekran. Hangouts Minecraft Biricik. Tüm ekran. Evet. Şu an görüyorsunuz değil mi? Ha, görüyorsunuz. Tamam. Sıkıntı yok. Bu ekranı da görüyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz mu lan? Ha, ben görüyorum. Siz de görüyorsunuz. İnşallah görüyorsunuzdur. Bu Google Hangouts diyor ama neyse onu boş verek. Evet, çıkın önümden. Ha bekle. 18. Tam da lobiye girdik. Evet şimdi başlıyor.
Nasıl bir şey? İzle var mı? Skype'lı team var demiş. Ben şu an Skype'de değilim arkadaşlar. Skype'de olsam bilerek falan arardı da yani arardı da ama aramasınlar yani. Oh! Güzel bir map. Ben lag oldu. Tam sevdiğim bir map. Bu güzel bir map. Bu map'i seviyorum. Ortadan kılıç falan çıkarabiliyorum. Hatta bu Ozan Berkel'in oynadığı map bir tane. Ozan Berkel yenmiş miydi neydi? Bir şey yapacaktı da. Video demiş, ben de canlı yayındayım. Hadi bakalım başlayalım. Ozan Berkel acaba nereye gitmişti onu hiç bilmiyorum. Ölüyorduk. Ozan Berkel'in gittiği yere gidiyorum şu an. Ozan Berkel de iyi buraları biliyor da. Ozan Berkel'in gittiği yerlere herkes gidiyor. Aa gitmedi. Burası mıydı lan? Abi hiç de bilmiyorum ya. Aha doğru gidiyorum. Aa ana. Ya abi böyle şey ya ben ya. Öldüm ya. <laughs> Abi oradaki basamağı görmedim ya. Ya bak girseydim böyle şimdi gidecektim böyle. Evet gelecektim. Böyle gidecektim, gidecektim, gidecektim. Abi bak abi buraya girecektim. Ne orada parkur vardı. Onu parkur yapacaktım. Chestler alacaktım ya. Ne güzel ya. Bal gibi şey kaçırdım anasını. Bal gibi bak. Bal bal bal. Öyle bir baldı ki bal bal. Bildiğin böyle tereyağı ekmekten akar gibi böyle. Kaybol. Bak. Fazla oynama. <laughs> Abi bak bu hack olduğu nereden belli? Bekliyor. Birisi girsin de biz de gireriz. Lan oğlum bir çıkın lan. Harbi ha hack. Hepsi hack bak bak. Oyun mu dondu? Aa, lütfen 5 saniye bekle. Abi bu ne ya? Oğlum lan siz ne yapıyorsunuz? Ha girdi. İnşallah diyor. Ha girdi. İzleyici... Lan oğlum bir gidin ya. İzleyici olarak oyuna katılmışım. Biz yürü gidelim. Sonra küfür ettirecekler ya. Konuşalım biz böyle kapat. Lan oğlum. Lan direkt bu. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor anasını satayım ya. Oyunda bir şeyler oldu. Biraz İzlanda 85. Ben biraz İzlanda vermek istiyorum. Biraz İzlanda'yı seviyorum da ama Zone 85'te bir sürü kılıç falan çıkıyor. Zone video çekeceğim. 3 oy verin. La yürü git. Ya ben de canlı yayın yapıyorum. Var mı diyeceğim. Var mı? Var mı kardeş? Ben de burada şimdi şu an canlı yayın yapıyorum. Var diyeceğiniz var mı ya? Hayırdır size öyle. Yes. Ancak ne? Biraz izlat değil mi? Ne?
Aa, adam kill aura kullanıyormuş. Vay şerefsiz. Hack, hack olabilir ha. Ve hack burada teamler peki evde. No hack, I rekt, skeleton hacker. Ha bak yine abi aynı web çıktı. Yes. Yes oh yes. Yes oh right. Yes oh right. Yes oh right. Evet. Kanalın adı İsakso okuyamam ya. Tövbe tövbe. Pro Gamers kanalın adı. Hani nereden biliyordun? Biliyorsun. Tamam. Tamam. Hadi başla başla başla, koş koş koş. Abi koş oraya, koş koş. Direkt oraya gideceğim. Anında direkt. Lan. Lan orası değildi, burasıydı. Koş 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 koş. Anında koş. Allah abi burada nerede ya? Unuttum lan yerini. Benim ben yapacağım şey ya. Allah lan dur lan lan. Mouse düştü lan bir an. Korktum ha anasını satayım. Abi bir yerden gidiyorduk da nereden? Ben unuttum şimdi ya. Allah adam var orada. Lan oğlum ne oluyor? Lan oğlum ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Aha buldum. Dikkat et. Ha, tamam. Gerisi bende. Ses vardı. Ama neyse boş ver. Adamlar oraya gitmeden ben gitmeliyim. Gitmeden gitmeliyim adamlar. Adamlar oraya gidebilir. Chest var mı orada? Burada chest var mı? Hop neyse boş ver. Zaten içeriden çek çek master sword alak alak master sword alak yazmış. La benim şeyim bitti. Benim ben şeyim yapacağım inşallah. İnşallah yemek çıkar ve çok güzel, mutluyum. Mutluyum. Ben elim de yiyeyim. Onu satayım. Kaç abi kaç kaç. Adam setliydi lan. Allah öldürür bizi. Diker buralarda. Diker diker öldürür. Ağzımızı burnumuzu kırar. Harbi ağzımızı burnumuzu kırar. Size sana söyleyeyim ya. Adam bana feci. Manyak. <laughs> Manyak. Abi buraları hiç sevmem ya. Lan örümcek ağ koymuşlar. Başlayacağım ya. Bir chest bulamadım. Adam geliyor mu? Yok. İyi. Lan oğlum bu ne lan? Adam ikide bir acıkıyor bizim Steve'de. Steve to life. Ya oğlum ya acıkma acıkma Steve. Steve kafanı kırarım. Aha chest. Chest. Oo!
Steve adamsın Steve. Allah mouse birden bir şey oldu. Steve adamsın Steve. Daha bulduk Steve. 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 Steve adamın dibisi Steve. Lan oğlum bir şeyler oldu. Lan oğlum lan bir şey. Allah senin. Lan oğlum oyun lan mouse'a bir şeyler oluyor. Ha düzeldi. Koyayım da bir şey oluyor lan. Mouse sapıttı. Böyle canlı yayın. Burada bir geçit var abi, ben biliyorum. Kesin. Abi ya Ozan Berkil'den daha nereye gitti buradan ya? Ben de pek bilmem yani. Ortaya falan gitmiştir kesin. Ben de bu map'i bilmem ya. Neyse. Onu satayım. Kaç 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 kaç. Huş, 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 huş. Uuu chest. Aha olta çıktı en sevdiğimden. Şu oltayı şunun yerine al. Şunu geç. Abi deri set ne ya? Uf. Gitti canım. Heh. Adam var orada. Gördüm. Gördüm. Allah. Düştüm ya. Ben yapacağım işi ben. Tamam. Yavaş yavaş gideyim. Ortaya git. Chestlerde birisi yok. Chest'e bari bir şey bırakırdım lan. Çubuk bırakırdım lan. Abi ya hiçbir şey bilmem burada. Vallahi çok kötü bir canlı yayın ya. Neyse ama mcsg'de takılıyoruz yani. Takılıyoruz yani mcsg'de yani. Ama neyse ya yok mcsg değil pardon. Mcsg demiş. <laughs> Abi mcsg ya. Gidin buradan. Ha tüy çıktı. Çubuk olsa da ok yapar. Ay ok yaparız da yay yok. Lan oğlum ölecektim lan. Bir düşsem var ya. Ne gülerim ya. Haydi dışarıdan çağırıyorlar ya. Bay bay arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.